on üç Mart Çarşamba günü ve her çarşamba olduğu gibi Teknik Bakış programındasınız. Geçen hafta çok dalgalı bir hafta geçirdik. Ee, Pazartesi, Salı, Çarşamba günü satışların hakim olduğu bir haftaydı. Pazartesi günü açıklanan enflasyon verisinin, beklenenin üzerinde gelen enflasyon verisinin bunda rolü çok da fazlaydı. Ama e, Perşembe günü gelen güçlü alımlarla birlikte Fitch'in Cuma akşamı e, Türkiye notunu artırabileceğine yönelik beklentiler fiyatlandı ve Perşembe, Cuma günü güçlü alımlar geldi. Peki dün ne oldu? Dün işte beklenti bitmiş oldu. O nedenle Perşembe ve Cuma günü alımların da tam zıttı olarak kâr realizasyonu yaşandı. Önemli bir kapanış, önemli bir yerden kapanış gerçekleşti ve e, hani e, Salı günü de satışların sürdüğünü izledik. E, bakalım bugün ne olacak? Bugün tepki hareketleri mi gelecek ya da satış tekrardan geri mi gelecek? Ama elbette ki E, bu arada bilançolar da gelmeye devam ediyor. Bu bilançolar enflasyon muhasebesini içeren bilançolar ki e, geçen akşam, dün değil ondan önceki akşam Ülker'in bilançosu geldi ve gerçekten hem beklenti üzerindeydi hem de çok güçlü bir bilanço açıkladı. Dolayısıyla gelen bilançoların e, endeks üzerinde puan e, puan e, katkısının da olabileceğini söylemek mümkün. Ben lafı uzatmayayım. Hemen e, teknik bakışın E, yıldızına <laughs> bırakayım sözü. Günaydın, merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler Seda Hanım. Sizler de iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi bu kâr realizasyonu mu olarak algılayacağız bu geri çekilmeyi? Düşüş başlangıcı olarak mı algılayalım? E, ya da hani buralardan artık tepkiler gelir mi? Çünkü te-, temel gelişmelerin aslında bu geri çekilmelerde de etkili olduğunu söylemek mümkün. Elbette ki dokuz bin dört yüzdeki o direnç bölgesinde yalpalama yaşıyoruz. Orada bir ayak kayıyor. E, orayı geçebilecek henüz teknik e, güçlenme de tam olarak, çok net olarak da oluşmuş değil gibi görünüyor benim baktığım teknik göstergelerde. Şimdi siz ne düşünüyorsunuz? E, sekiz bin altı yüz, sekiz bin sekiz yüz bölgelerinde böyle hafif destek bölgeleri var gibi. E, buralardan tepkiler gelir mi? Tepki gelebilecek bir teknik gösterge boyutunda mıyız? Yoksa hani artık satışların e, başlayabileceği bir eğilimde miyiz? Ve elbette ki yani tepki gelirse de dokuz bin dört yüze ulaşabilecek bir e, teknik boyut oluşur mu? Böyle çok bilinmeyen bir soru sordum. <laughs> İşin içinden çıkmanız için hemen topu size atıyorum.
İyi. Çok teşekkürler. Vallahi yok, her zamanki gibi e, güzel bir giriş yaptınız ve e, olan süreci de olan biteni de gayet güzel özetlediniz temel arka tarafta. E, Fitch e, değerlendirmesi ağırlıklı günler geçirdik son bir haftada.
Evet.
E, ben müsaade ederseniz hemen gene e, her zaman olduğu gibi ekranımıza dönelim ve ekrana yansıyan grafik üzerinden konuşmaya çalışalım. E, malum burada iki yüz kırk dakikalık işte çubuk dediğimiz e, e, verilerle endeksin son dönemde yaşanan seyri var.
E, sizin de ifade ettiğiniz gibi e, bunu da aslında yatırımcıya güzel anlatmak lazım belki dinleyicilere. E, Fitch'in e, kredi derecelendirme kuruluşu, Fitch'in değerlendirmesi, not artışı e, sürpriz miydi değil miydi? Tabii ortaya şöyle bir hikaye çıkıyor. Aslında endeks yirmi yedi Aralık'ta yedi bin iki yüzlere kadar düştükten sonra yönünü bildiğiniz gibi yukarı doğru çevirmişti. Yukarı doğru çevirdiğinde ilk etapta işte sekiz bin yüz ellilere ulaşmıştı. yirmi beş Ocak'tan itibaren sekiz bin yüz ellinin aşılmasıyla birlikte de dokuz bin dört yüz elliye gitmişti. Ben bunu teknik olarak hep işte dolar bazında birazdan anlatırım. Ee, bir tepki değer, tepki yükselişi olarak değerlendiriyordum. Ama bir yandan da şunu sorguluyordum açıkçası. Ben normalde teknik analiz disiplini gereği temel arka planda nedenlere, niçinlere kulağımı kapatmaya çalışırım. Teknik analizden doğan trade e, stratejilerimi et-, etkilememesi için. Ama e, bu kadar güçlü alımlar gelince yedi bin iki yüzden dokuz bin dört yüz elliye doğru ister istemez tabii ki e, alıcıların motivasyonu ne diye baktığımda tabii e, burada biraz e, derinlemesine girmek lazım. E, bu temel motivasyon neydi diye baktığımızda yılbaşından beri e, bir takım beklentiler ortaya konuluyor alıcılar için. E, bu beklentilerin kaynağı da genelde işte önümüzde bir seçim var. Dolayısıyla her seçim döneminde her hükümetin yapacağı gibi tabii ki daha iyi bir finansal piyasalar tablosuyla e, mevcut iktidar seçime girmek ister. E, dolayısıyla da bu seçim döneminde daha güçlü nispeten bir endeks, daha zayıf nispeten bir dolar kuru e, vesaireyle girmek ister. Şimdi bu anlamda baktığımızda yılbaşından beri piyasaya e, şu beklentiler sırasıyla e, pompalanıyordu. Birincisi işte Amerika ile ilişkilerde düzelme, ikincisi gri listeden çıkacağız, üçüncüsü e, Fitch'in değerlendirmesinden not artışı gelecek, İşte dördüncüsü hala hazırda piyasada konuşulan şeyler bunlar. E, sosyal medyada hep yer alıyordu bu iddialar zaten. İşte e, X şirketine Körfez sermayesinden e, işte doğrudan satın alma gerçekleşecek vesaire vesaire. Bu yönde hep beklentiler vardı. Gerçekten de Amerika ile ilişkilerde düzel.
Ve enflasyon beklentisi de burada çok önemli. Yani enflasyon beklentisi gerçekleşmelerini tutması. Çünkü hani yumuşak karnımız enflasyon olunca hem Merkez Bankası'nın para politikası etkileri ve bunun da enflasyona yansımaları ve e, aslında beklentilerin çıpalanması. Çünkü bir enflasyon beklentisi yoktu bizde. E, beklentiyi karşılayabilecek bir politika da yoktu. Hani bence varsayımlarda bu da etkili olmuş olabilir.
E, kesinlikle ama o belki daha orta uzun vadede. Hani seçim sonrasını da e, içeren bir şey.
Evet, evet, evet. Kapsayacak, evet.
Seçime kadar olan süreçte dediğim gibi işte Amerika ile ilişkiler düzelecek. E, gri listeden çıkacağız. Fitch not, not arttıracak. E, X şirketine talip gelecek falan filan şeklinde.
Hı.
E, bunları da sosyal medyadan takip etmek mümkündü. E, nitekim bunların birçoğu gerçekleşti ama gri listeden çıkılmaması biraz moralleri bozduysa da hani Haziran'a ötelenmiş olmasıyla beklentileri hala sıcak tutmaya devam etti. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Fitch'in not artışı, dolayısıyla o beklenti zaten hani belki sana sürpriz, bana sürpriz, bizi şu an dinlemekte olan küçük yatırımcıya sürpriz olabilir. Ama bir takım e, kişiler tarafından işte biliniyordu, öngörülüyordu, tahmin ediliyordu. Öyle toparlayalım. E, dolayısıyla her zaman olduğu gibi piyasada beklentileri al, gerçekleşince sat hikayesi bir kez daha kendini göstermiş oldu. Geçtiğimiz hafta Cuma günü Fitch'in not artışı sonrası endeks büyük bir coşkuyla güne başladı, haftaya başladı, özür dilerim. dokuz bin üç yüz altmış dokuzdan itibaren de geriliyor. Şu an için aslında şöyle bir tablo var. Yani ne olacağı elbette belirsiz ama ne olursa ne olabileceği biraz daha net bir tablo var. Hemen lafı uzatmadan söyleyeyim. Teknik olarak baktığımızda yukarıda dokuz bin yüz dokuz bin iki yüz direnç olarak gözüküyor. Bu direncin üzerinde e, geçen her saat daha alıcılı bir seyir e, umulur, beklenir. E, nereye kadar? İşte sizin de belirttiğiniz gibi bir önceki tepe olan dokuz bin üç yüzler, dokuz bin dört yüzler, yani tepelerde birbirine çok yakın bu rakamlar bu arada. dokuz bin dört yüz elli var. Bir önceki işte hafta başındaki tepemiz var dokuz bin üç yüz altmış dokuz. Buralarda geçilebilecek olursa üst çizgimiz dokuz bin altı yüzlerden geçiyor, bu tepeleri birleştiren çizgimiz vesaire. Yani ama şu önemli, dokuz bin yüz dokuz bin iki yüz üzerinde geçirebildiğimiz her saat e, yukarıya doğru bir e, ivme yaşanacağı, nispi olarak güçlü bir piyasa imajı çizecektir. Diğer taraftan aşağıda sekiz bin dokuz yüzün altında bir kırılmanın gerçekleştiği her saatte satış baskısının daha yoğun olacağı, endeksin sekiz bin altı yüz sekiz bin beş yüzlere doğru gerileyebileceği bir e, performans sergileyecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla tekrar tekrar üzerine basarak söylüyorum, dokuz bin yüz dokuz bin iki yüzün üzerindeki saatler daha alıcılı e, bir seyir e, gösterecek bize. sekiz bin dokuz yüzün kırılmasıysa çok daha satış baskısının nispeten yoğunlaştığı e, bir seyre işaret edecek. Kırılmanın ne tarafa doğru olacağı ya da aşılmanın ne tarafa doğru olacağı sadece bu eldeki verilere bakarak bence çok yetersiz kalacaktır önümüzdeki haftaya kadar olan süre içerisinde. Bir de e, tabii nominal bazda endeks için konuşuyoruz biz bütün bu değerlendirmeleri. Ancak bence esas önemli olan orta uzun vadeli yatırımcı için e, seçim öncesi senaryolar olarak baktığımızda e, geçen haftada, ondan önceki haftada vurgulamaya çalıştığım gibi dolar bazındaki seyir çok önemli. Burada seçim öncesi senaryolar, seçim sonrası senaryoları belki de konuşmamız lazım. Ben çok uzun süredir dolar T L ile ilgili herhangi bir paylaşım yapmıyorum. Çünkü malumunuz ben bir teknik analist olarak E, teknik analiz herhangi bir finansal üründe yapılabilmesi için talebi arzı ölçüyoruz. Yani biz gerçek talebi ve gerçek arzı ölçebilmemiz için de gerçekten serbest dalgalı kur rejiminde olmamız lazım. Ama e, sizlerin de bildiği gibi serbest dalgalı kur rejimi olsa da adı e, birçok kişinin ifadesiyle, ki o ifadeye de ister istemez katılmak zorundayım, kontrollü bir kur rejimi var. Bunu da nereden görüyoruz? Uygun görürseniz hemen e, müsaadenizle ben e, başka bir e, ekrana geçerek e, o ekran üzerinde e, dolar kuruyla da ilgili bir şeyler söylemek isterim. Şu an için bilmiyorum ekranıma yansıdı mı acaba dolar T L kuru? Burada işte kur korumalı mevduat sistemine geçtiğimiz yirmi Aralık iki bin yirmi bir tarihinden sonra oluşmuş olan dolar T L kuru var. Bakın burada bu arada teknik analiz değil bu. Yani teknik analizde biz talebi arzı ölçeriz, işte ortalamalara bakarız, varsa indikatörlere bakarız vesaire. Ortada kontrollü bir kur rejimi var ve bu kontrollü kur rejiminin açıkçası, yani teknik analiz değil, tekrar tekrar söylüyorum, şu an yaptığım şey istatistiksel bir analiz. Yani e, istatistiksel olarak bakıldığında da bu oluşan trendin, oluşan trendin e, lineer e, regresyon kanalına bakıyoruz. Yani nereden itibaren nasıl bir ivmeyle, nasıl bir slope'la e, geldi bugüne kadar. Şimdi önemli olan, yani burada gördüğümüz nedir? En son yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihiydi yanılmıyorsam. E, malumunuz Merkez Bankası bir faiz kararı almıştı. yedi buçuk puan birden arttırmıştı faizleri. O tarihte endeks, e, özür dilerim dolar T L on yedi liraya kadar e, gün içinde inmişti. Oradan itibaren bugün geldiğimiz noktada otuz küsür liradayız. otuz iki lira sınırındayız. Çok net bir eğimle gidiyoruz. Şimdi bu eğimi istatistiksel olarak baktığımızda, teknik değil, e, devamı e, seçime kadar olan sürede mümkün. Seçim sonrası bu kur rejimi bu haliyle kalacak mı kalmayacak mı? En büyük belirsizlik bence bu bir defa finansal piyasalara yönelik. Bu eğimin mevcut haliyle hiç bozulmadan devamı halinde hani dolar T L kurunu işte yıl sonunda aşağı yukarı otuz dokuz kırk lira civarında görebiliyoruz. Ee, burada önemli olan bu, bu kur rejiminin sürdürülüp sürdürülemeyeceği. Yani mevcut bu kontrollü kur rejimi sürecek mi? Yoksa seçim sonrası, seçim sonrası e, bu e, atıyorum eğimde yukarıya doğru e, daha e, baskın bir e, talep mi olacak? Biraz daha serbest dalgalı kur rejimine geçiş yönünde adımlar mı atacağız? Yoksa işte seçim sonrası hep beklenen dışarıdan yabancı para girişiyle Acaba bu trend kırılabilecek mi? Eğim bozulabilecek mi? Bunlara bakmamız gerekecek. Eğer dışarıdan bir para girişi olacak olursa elbette eğimin aşağı doğru kırılması mümkün. Bu arada konuyu belki biraz dağıttım, kusura bakmayın, endekse tekrar döneceğim. Dolar bazında endekse. Ama şunu da söyleyeyim, yani hep yabancı para girişi diyoruz, hep sıcak para diyoruz. Aslında bizim e, belki yabancı sıcak paraya bile ihtiyacımız olmayabilir. Biz Türk sermayesini de küçümsemeyelim. Yani iki bin on üç yılından beri e, maalesef işte bu meşhur kur atayla bir seksenlerden otuzlara gelirken Türk sermayesi de aslında yastık altına çekildi. Kimisi yurt dışına gitti, kimisi yastık altına çekildi. Yani orada da çok büyük bir kaynak var. Bizim Türk lirasına olan güveni tekrar sağlayabilmemiz için bırakın yabancı kaynağı, önce Türk insanını ikna edebiliyor olmamız lazım. E, neyse konuyu çok dağıtmayayım. Bunlar çok daha teknik analizin dışında normal e, ekonomist, değerli ekonomist arkadaşlarımızın konuları ama e, oldukça da önemli. Yani dolar kurunun ne olacağını bilmeden borsa endeksi dokuz bin olmuş, on dokuz bin olmuş çok fark etmiyor. Neden? Ben gene tekrar müsaadenizle e, ekran değiştireyim ve normal bir saniye. Dolar bazındaki seyir üzerinden isterseniz konuşalım. Şimdi dolar bazında endeksin seyrine baktığımızda şu an umarım yansıyordur dolar bazında endeks seyri.
Evet, şu an yansıyor.
Harika. Şimdi burada gördüğümüz gibi yani endeks malum e, biliyorsunuz e, iki bin yirmi üç ocağında bundan on dört ay önce, on beş ay önce üç yüz beş dolardaydı. üç yüz beş dolardan döndük, dolaştık, döndük, dolaştık. on dört aydır geldiğimiz nokta iki yüz seksen dolar. Yani T L bazında bakınca beş binlerden dokuz binlere geldik. Wow, çok güzel borsa para kazandırdı şeklinde değerlendirilebilir. Ama reel anlamda e, doların da e, işte on yedilerden otuzlara gelmiş olması sebebiyle dolar bazında ortada net bir kazanç, reel bir kazanç yok. Bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Yani bir önceki dönemde, yani bir önceki on dört aya baktığımızda, bir saniye çok özür dilerim, grafiklerde bir ufak karışıklık oldu. Şu kısmı silecektim. Bir önceki on dört aya baktığımızda ise yüz dolar seviyelerinden üç yüz dolarlara gelmiş. yüzde iki yüz, yüzde üç yüz neyse kağıt bazında paralar kazandırmış bir borsamız vardı. Ama son on dört aydır da maalesef hep temkinli tarafta kalmamızın en büyük nedeni bu seviyeleri bir türlü aşamaması olması. Şimdi önümüzdeki dönemde aşması için de dolar talebinde bir kırılma olması gerekiyor. Endekste de yükselişin devam edebiliyor olması lazım. Böyle bir durumda da e, ancak ve ancak o zaman işte endeks için tahminleri dört yüz dolarlara, belki tarihi zirve olan beş yüz dolarlara çekmek mümkün. Şu anda da en son kapanışımız biliyorsunuz iki yüz seksen iki dolar seviyesinde. Şimdi e, bütün bunları toparlayacak olursak şu an için e, orta uzun vadede olumlu bir tablo oluşabilmesi için tekrar söyleyeyim, üç yüz dolar seviyesinin aşıldığını görmemiz gerekiyor. Şu anda o yönde pek bir işaret açıkçası ben algılayamıyorum. E, bu arada şunu da belirteyim. E, ben bir trader olarak piyasa belirli bir yöne momentum kazandıktan sonra katılmayı tercih eden bir trader'ım. Yani iki yüz seksen dolar endekste alıcı olmayayım da, benim tercihim ama bu. Atıyorum üç yüz doların aşıldığını göreyim, o şekilde trene bineyim. Yani benim kaybım işte burada yüzde on olur. E, ama eğer üç yüz dolar, e, bu endeks dört yüz dolar seviyelerine gidecekse üç yüz beşten üç yüzden geçiyor olması lazım. üç yüzden üç yüz beşten geçerken o trene katılmayı tercih eden bir trader'ım. Bazı yatırımcılarsa işte en dibi bulma çabasında olabilirler. En dip seviyeye bulmak da ne teknik olarak ne temel olarak e, mümkün olmadığını düşünüyorum. Yani bir müneccimlik gerektiriyor. Öyle bir müneccimlik de e, bence kimseye e, bahşedilmemiştir. Şu olabilir, e, bazı destek noktalarında kademeli alım yapmak mümkün olabilir. Bu çerçevede bakıldığında da aşağı yönde eğer iki yüz elli dolar seviyelerine doğru bir gerileme olursa, ki mevcut durumuyla böyle bir şey mümkün. Neden olduğunu da teknik olarak açıklamaya çalışayım. Geçen hafta da aynı şeyi söylemiştim. üç Ekim'de üç yüz on üç dolar seviyesinde, yirmi yedi Aralık'ta iki yüz kırk beş dolar seviyelerine kadar kendi içinde beş dalgalı bir seyir izleyerek geldik. Yani şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Şu beş dalgalı seyir sonrası da yukarıya üç dalgalı bir e, seyirle ulaştık üç yüz beş dolar seviyelerine. Dolayısıyla bu beş artı üç yapı elli dalga teorisi dediğimiz teknik analizde kullandığımız ilerleyen dönemi forecast edebilmek için, tahminler yürütebilmek için kullandığımız bir analiz yöntemi. Bu analiz yöntemine göre hali hazırda aşağı doğru baskı ihtimali artıyor. Ama her tahminin, her projeksiyonun, her e, öngörümünde mutlaka bir vazgeçme seviyesi vardır. O da nedir? Kısa vadede baktığımızda iki yüz doksan beş iki yüz doksan altı dolar seviyeleri yukarı doğru aşılabilirse bu dalga yapısı sayımdan, bu tahminden vazgeçeriz. iki yüz doksan altı iki yüz doksan beş bu dolar seviyelerinin aşılıyor olması lazım ki yukarıya doğru bu tahminden vazgeçelim. Bu seviye aşılamadığı sürece bu endeksin tekrar ilerleyen dönemde seçim öncesi veya seçimden hemen sonra tekrar bu diplere doğru en az gerileme ihtimali var.
Ben kelimelerimi gayet dikkatle seçiyorum ama bazen işte bazı risklerden bahsederken o etiket sana yapışıyor. İşte sen karamsardın, sen işte kötü düşünüyordun, bak ne oldu vesaire şeklinde. E, yaptığımız analizlerde her zaman mutlaka aşağı doğru beklentilerde ya da yukarı doğru beklentilerde mutlak bir stop loss koyuyoruz ve bu stop loss seviyesine riayet edileceğini varsayıyoruz. Bu çerçevede yukarıda iki yüz doksan beş iki yüz doksan altı dolar seviyesi aşılmadığı sürece orta uzun vadede bu görüntü bize olumlu bir tablo sunmamaktadır. Ee, bunu ayrıca vurgulamak isterim. Bilmiyorum, biraz dağınık oldu belki ama e, endeks için e, kısa vadede dediğim gibi e, dokuz bin yüz dokuz bin iki yüz yukarıda önemli olacak. Aşağıda sekiz bin dokuz yüz. Dolar bazında orta uzun vadeli projeksiyonlar için baktığımızda da en azından iki yüz doksan beş iki yüz doksan altı hiç olmazsa aşılıyor olması lazım. Tabii ki esas ideal olarak da bu bandın yani üç yüz beş dolar seviyesinin aşılıyor olması lazım ki çok olumlu beklentiler sunabilir hale gelelim. Benim söyleyeceklerim, söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar.
Benim ama soracaklarım bitmedi. Ee, bir de bankacılık endeksi.
Eyvah.
<laughs> Ee, bilmediğiniz yerden sormayacağım. Bankacılık endeksine bakalım. Çünkü e, bankacılık endeksinde hem Fitch kararından sonra bir hızlanma oldu. Hem de aynı zamanda <clears throat> biliyorsunuz B D D K'nın bankalara temettü ödemesiyle ilgili bir tavsiye niteliğinde bir açıklaması olmuştu. E, sonrasında da bankalarda temettü kararları açıklanmaya başladı ve temettü verimi bakımından da geçmiş temettülere ödemelerine baktığımız zaman daha yukarıda bir temettü verimleri söz konusu. E, dün de mesela kapanışta e, tüm endekste satışlar varken, işte X U Z O'da satışlar varken e, bankacılık endeksinde yukarı yönde bir kapanış gerçekleşti. E, dolayısıyla bu artının hem Fitch kararının yaratmış olduğu etkinin devamı, hani kısmen de olsa bunun etkisi ama daha çok da temettü kararlarının e, verdiği bir destek olduğunu düşünüyoruz temel anlamda. Ama teknik anlamda e, endekse katkısı bankacılık endeksinin devam eder mi? Yoksa oradaki artık dirençlerdeki bozulmalarda bir gerileme söz konusu olur mu? Tabii bu da endeksteki geri çekilmenin bir miktar habercisi olabilir mi mesela?
Ee, valla bankacılık endeksi de son dönemde çok volatil bir seyir izliyor. Yani işte baktığımızda yılbaşından bu yana işte sekiz bin dokuz yüzlerden hızla on bin iki yüz yetmiş beşe e, bir yükseliş, ardından dokuz binlere düşüş, ardından on bin yedi yüzlere çıkış, ardından dokuz bin yüzlere düşüş, ardından tekrar on bin beş yüzlere çıkış. Şimdi tüm bu sürece baktığımızda, yani teknik olarak baktığımızda ortaya bir omuz baş omuz formasyonu mu gelişiyor endişesi doğuyor. Bakın, formasyon henüz gelişmiş değil. Formasyonun geliştiğini söyleyebilmemiz için satış baskısıyla fiyatın aşağı doğru gelmesi lazım. Burada ortaya çıkan şekil O zaman bir obo formasyonu oluşuyor olabilir deriz. Ama bu haliyle baktığımızda da böyle bir risk var. Bu riskin ortadan kalkması için her şeyden önce bugün, yarın, bu hafta bankacılık endeksine olan talebin devam ediyor olması lazım ve on bin beş yüzlerin kesinlikle aşılıyor olması lazım. Tekrar söylüyorum, bir trader olarak ben bankacılık endeksinde olumlu yönde pozisyonlanmam için on bin beş yüzün aştığını görmem lazım. on bin beş yüzün aşılması bu riskin ortadan kalktığı anlamına gelir. Bu e, risk e, faktörü e, şu an atıyorum benim tarafımdan algılanıyor ve e, dile getiriliyor. E, piyasanın genel ka- kanaatinin bu yönde olması için de dokuz bin dokuz yüz desteğinin aşağı doğru kırılması halinde böylesi bir görüntüye olan inanç artacaktır. Dolayısıyla elde pozisyon varsa bir defa dokuz bin dokuz yüzü bankacılık endeksi özeli için söylüyorum. E, X Bank'ta dokuz bin dokuz yüz stop loss kabul ederek bence pozisyon taşımak lazım. Ya da yeni alım yapılacaksa dokuz bin dokuz yüz stop loss kabul edilerek alım yapmak bir trade stratejisi olabilir. Ama e, ben şahsen bu risk tamamen ortadan kalkması için hiç olmazsa on bin beş yüz direncinin aşıldığını görmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ee, daha önce de buna benzer bir görüntü vardı geçtiğimiz aylarda. Ancak başarısız bir obo formasyonu olmuştu. Başarısız obolarda işte şu ölçümü yapıyoruz ve diyoruz ki endeks başarısızlığına uğrayınca şu ölçüde gider. Burada da bir başarısızlık söz konusu olursa, yani on bin beş yüz direnci aşılabilecek olursa bankacılık endeksinde yukarıda on iki bin, on iki bin iki yüze doğru güçlü bir ivme kazanabilir. Ama dediğim gibi on bin beş yüzün hacimli bir şekilde aşıldığını görmemiz lazım bankacılık endeksinde. İsterseniz işte bu hafta da izleyelim bu direncin aşılıp aşılamadığını, desteğin kırılıp kırılmadığını ve önümüzdeki hafta daha orta uzun vadeye dönük değerlendirmeleri paylaşmaya çalışalım.
E, o zaman haftaya yeni gelişmelerle, yeni bilanço haberlerinin yaratacağı etkilerle ve belki de yeni gelişmelerle birlikte. Tabii, e, bugün ne? Ayın on üçü. Haftaya, e, hem F E D toplantısı var yirmisinde hem de yirmi birinde de bizim içeride Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Dolayısıyla yeni gelişmeler, hatta önemli gelişmeler olacak. E, bizi takip etmeye devam edin. Beğenmeyi de unutmayın videolarımızı. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
İyi günler.